Emir, iki tane tablomuz var. Birisi oyun odasının girişine olacak. Birisi de abinin. Çağır bakalım abiyi. Şu tablolarımızı yapalım. Efe! Anneciğim hadi gel. Efe, iki tane tablomuz var. Birini oyun odasının girişine yapacağız. Birini de...
Aa, anne tamam, ben bunlarla ne yapacağımızı buluyorum.
Ama tamam da birini sen... Hayır hayır koparmayacağız. Kır. Efe! Kırmayacağız.
Bunlarla ne yapılır biliyor musun?
Kar yapmayacaksın anneciğim. Hayır Efe, hayır. Efe'cim hayır annem, evimiz pisleniyor o zaman Efe. Onları o zaman sen toplayacaksın Efe.
He.
Hadi şimdi topla bakalım. Bak yok yere ev dağıldı.
Evet.
E, gerek yok ki anneciğim.
Evet.
E bir de kırdın, tablonu kırdın. Ne yapacaksın? Emir gel gel hadi gel boyalarımızı çıkaralım. Yapalım bunu hadi gelin bakalım. Şunlar şurada dursun. Birini Efe seçecek, birini Emir. Emir sen hangisini boyayacaksın?
Yeah.
Gel bakalım. Girin girin. Boyalarımızı da aldık.
Ben bunu boyayacağım.
Tamam hadi bakalım. Sen onu boya. Efe girişi hoş. Ay bak işte sen bir tanesi de buradan kırıldı böyle. Çok üzüldüm. Neyse Emir bunu boyasın. Sen de onu boya ama Efe. Emir biliyorsun bak sadece karalayacak belli. Onu oyun odasının girişini yapalım. Sen hoş geldiniz odama falan yazabilirsin mesela.
Efe oynarsa.
Efe oyunda da yazabilirsin ama o odanın girişine yapacaksın Efe. Emir biz ne yapalım? Hadi gel papatya yapalım buraya. Ha bak şimdi Emir dur dur anneciğim bak. Bak ben yapayım. Kocaman bir papatya. Emir de bu papatyayı boyasın. Oo bayağı da zormuş bunu yapmak. Tamam. Emir hadi o papatyayı da sen boya. Tamam. Annem yeşil olmaz ki. Ay Emir ne yapıyorsun? Efe Emir'e baksana bir. Efe. Boyuyormuş anneciğim. <laughs> Emir öyle boyanmaz. Kapat hadi kapağını bari. Etraf boyanmasın. Öbür taraftan annem, öbür taraf. Emir el... Emir ellerini de boyadın.
Ay.
Tabii ay elim boyandı. Bakalım. Oo abi yapıyor. Çok güzel oluyor abininki. Ama niye pembeyle yaptın?
Aa,
Renklendireceğim mi sonra?
Renklendirme. Anne.
Evet annem hadi boyayalım. Havalı bir şeye benziyor. Emir de işte. <gasps> Emir! Eyvah eyvah Efe. Emir halıları da boyadın ama anne. Ay Emir elimi de boyadın anneciğim. Efe bu kağıt şey dışında tab tab tabela dışında her şeyi boyuyor. Biliyor musun şu an?
Ama noktacıklar koyuyorum.
Ha, Emir bu taraftan. Ha, annem aferin oradan kapat bakalım. Aferin Emir'e.
Alta ne yapsam?
Ne anneciğim?
Alta ne?
Bence alta da oynadığın oyunların adlarını yazabilirsin.
Hayır. Türk bayrağı yapayım mı?
Evet. Boya annem aferin sen de boya. Biz bunu nasıl tabela yapacağız bilmiyorum ama neyse. Annem aferin sana, Türk bayrağı çok güzel olmuş orada. Ama kır. <laughs> Ama kırmızıya da boya, tamam mı?
Tamam.
Bakalım kırmızıya boyanınca nasıl olacak? Efe, Emir'e boya yaptırmak çok iyi bir fikir gibi gelmiyor bana.
Bana?
Bakayım. Eyvah Emir ne yaptın annem? E, ellerini boyadın hep. Senin gibi boya yapmayı o da öğrenecek ama, değil mi abisi?
Hı hı.
Evet annem, elin. Hadi gel biz de güzelce boyayalım şunu bari. Bak böyle papatyayı boyuyorum ben. Sen de papatyayı boya. Aferin Emir'e. Heh. Evet, kapağını da kapat. Yoksa ellerin boyanır. Bak ben de kapağını kapatıyorum. Bir de boyalarımız keçeli boya olduğu için hemen biter Emir. Bakayım göster Efe. Bitti mi? Daha süslemesi var mı? Anneciğim. Bakayım. Vay güzel oldu. De bunu. Evet annem. Abi çok güzel yaptı.
Başka ne yapabiliriz?
Düşün bakalım birazcık. Evet annem çok güzel yaptın. Abi bitirdi, bakalım nasıl olmuş. Evet Efe'ninki bitti. Efe ışıkta.
Got, got.
<laughs> Dur bak ama göremiyoruz. Dur bekle bir bakayım. Efe ışıkta göstermek istedi. Çok güzel olmuş anneciğim.
Bir de Emir'inkini açıklıyor.
Gösterelim. Emir'inkine emin misin?
Anne.
Dur abi gösteriyor.
İşte Emir yapımı.
Evet çok güzel olmuş Emir'inki de gerçekten.
Bence bunu yırtalım.
beş puan. Hayır karışma. Eyvah eyvah ışığı yak Efe. Eyvah Efe. Emir. Anneciğim ne yaptı halıya ya? Sen Emir'i al da ben temizleyeyim buraları. Ne yaptın annem? Niye boyadın? Emir çok üzüldüm.